Yayınıma hoş geldiniz. Erdoğan İngiltere'yi salladı. Erdoğan İngiltere'de şu anda en çok konuşulan liderler arasında. Nedeni İskoçya Başbakanı'yla yaptığı görüşme. Orta Doğu'daki durumla ilgili İskoçya Başbakanı'nın yapıcı ve insani tutumu İngiltere merkezi hükümetinden farklıydı. İskoçya Başbakanı uluslararası bir toplantıda evet geldi Erdoğan'ın yanına ve Erdoğan'la görüşme gerçekleştirdi. Şimdi gördüğünüz bu haritada İngiltere Birleşik Krallığı'nın kuzeyinde olan bir ülke. Maalesef İngiltere'ye bağlı. Galler gibi ve Kuzey İrlanda gibi. Bilin ki Orta Doğu'daki insani krize en çok destek veren ülkeler İskoçya, İrlanda, İspanya ve Brezilya gibi ülkeler gerçekten yürek kabarttı. Buna Küba'da katıldı, Venezuela'da katıldı. Ama İngiltere'nin tabii ki zoruna giden Prens Charles da artık Kral Charles ne yaptı? Kral Charles da rahatsız oldu ve David Cameron da bu rahatsızlığı iletti. İngiltere'nin artık orada tek patron olmadığını ve İngiltere'nin kendisine bağlı devletçik diye adlandırdığı İskoçya'nın başbakanıyla birebir yapılan görüşme Türkiye'nin süper güç gösterisidir. David Cameron bildiğiniz üzere İngiltere'nin malum dış politikasını uygulayan bir isim. Daha önce başbakan olduğu için Dışişleri Bakanı olunca tabii ki daha dikkat çekti. Daha özgüvenli politikalar yürütmeye çalışıyor. Ama bir şey var ki Hintli bakanın ve başbakanın yaptığı döküntüleri toplamaya gücü yetmeyecek. Şimdi Cameron diyor ki iç işlerimize karışıyorsunuz. Bizim iç işlerimize karışan durumlara devam ederse İskoçya yaptırımlar uygularız. Ey Cameron, ne yaparsan yap. Sen ancak Sunak'ı başbakanlık kapısında bekleten bir Charles'ın uşaklığını yaparsın. Neydi o hareket? Bu hareket gördüğünüz gibi Kral Charles'ın Mitsotakis'i geçen hafta 10 numaranın önünden geri çeviren Sunak'a yaptığı bir hamleydi. Bakın kendi ülkelerinin Hint kökenli başbakanına. Buranın müktediri sen değilsin. Sen benim soyumdan gelen bir Yunan'ı geri çeviremezsin diyor. Evet, gördünüz mü? Şu hal iki başbakanın düştüğü ne biçim bir hal değil mi? Sunak'ı ne hale çevirdiler? Sunak gidici arkadaşlar. Sunak gidici. Şu hal artık onun gidici olduğunun göstergesi. Çünkü Sunak bu halde bile nasıl gülebiliyor ama Mark Rutte bu olanlar karşısında tabii ki hıçkırıklara boğulacak kadar komik buldu durumu.
Düşünün, kapıdan girecekler, zil mi arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz sağda solda? Yani bir terör şüphesine mi girdiniz? Nedir bu korku? Yani Sunak'a kraldan bir ikaz geldi. Şimdi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'yla İskoçya'nın görüşmesindeki bir başka rahatsızlıkta. Özellikle Orta Doğu ile ilgili İskoçya ve Türkiye'nin yöneticileri insani dramdan ve insanlara yapılan bu soykırımdan rahatsızlar. Ama İngiltere'nin yönetimi, ABD yönetimi bu soykırımların zaten destekçileri. Şimdi bu karede gördüğünüz gibi Sunak Prens Charles'la tokalaşıyor. Burada Prens Charles efendisi gibi onu sanki bir uşağı gibi karşısında tutuyor. Ama Başbakanlık önünde Mitsotakis'e yaptığı hareketin çok daha etkilisini ona yaparak aslında buranın patronu benim dedi. Şimdi İngiliz kibri kabardı. Ama biz İngilizleri ilk defa kızdırmadık. Hatırlarsınız. Şimdi burada Boris Johnson, Çankırı Mut ilçeli bir isim. Dede tarafından Çankırı Mut'tan, Türk kökenli ve kendisi de bunu biliyor. Ama bir NATO görüşmesinde Erdoğan tam koltuğuna geçerken, evet koltuğuna geçerken Johnson'ın omuzundan tutuyor ama karşıya bakıyor. Bu hareketi gören Johnson tabii ki fırlıyor bir anda ayağa. Çünkü İngiliz medyasının diline düşmek var. Yani İngilizler ne yapacaklarını şaşırıyorlar bazen. O İngiliz kibri, imparatorluk kibri çok önemli. Erdoğan'ın özellikle Boris Johnson'ın tepkisini çaktırmadan sezişi ve onun tepkisine bakışı çok önemli. Şu anda gördüğünüz gibi Erdoğan Johnson'a öyle bir mesaj veriyor ki Türk'ün gücü senin dedenin bırakıp gittiği ve tabii ki hiç hoş bir şekilde gitmediği bir yerde Türk'ün gücünü göreceksin diyor. İnanılmaz bir Türk gücü bu. Bir duruş gösterisi. Tabii ki bu durumlar karşısında bizim de tabii ki adımımız var. Örneğin Erdoğan otururken daha önceki görüşmede Boris Johnson da elini cebine atıyor. Malum İngiliz'in klasik görüntüsü. Eğer o anda sıkıntıdaysa elini bir elini cebe atarak bir nevi bir İngiliz kibri uygulamaya çalışıyor. Oysa ki sen Türksün. Yani kökenin Türk. Ama İngiltere ne yaptı? Onu da bir kaşık suda hemen indirdi. Yani bir şekilde orada tutmadı. Şimdi şuna geleceğim. Türkiye'ye sayısız ambargolar koyan, NATO üyesi bir ülkenin duruşuna her zaman saygılı davranmayan ve Türkiye'nin yaptığı fedakarlıklara karşı hiçbir şekilde aynı karşılığı vermeyenlere tabii ki çok daha güçlü yanıtlarımız hep saklı kalacaktır. Şu bilinmelidir ki Türkiye artık çok güçlü bir ülkedir.
Blinken'ı nasıl karşıladık? Vali yardımcısıyla Blinken'la tokalaşırken sarılmasına izin vermedik ve ağır sözler sarf ettik. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada bazı bu olumsuz terör örgütlerini desteklediğini ve dün de Erdoğan öyle bir söz söyledi ki yeri göğü inletti. Dünya barışı, yeni dünya düzeni ABD ile olmayacak. Yani ABD'yi saf dışı bırakan bir açıklamada Hakan Fidan'dan geldi. Aynen şunu söyledi. ABD artık yalnız. ABD dünyada yalnız. Gerçekten öyle. Esaret altındaki liderleri halklarının tabii ki görüşlerini dile getirmiyorlar ve Birleşmiş Milletler'de yer alan İnsan Hakları Bildirgesi'ne saygı duymuyorlar. Şimdi bunlar olurken halklarından tepki alan ve protesto edilenler tabii ki kendilerine verilen emri uyguluyorlar. Şimdi Türkiye ne yapacak? Türkiye bölgede önemli bir doktrin güç. Bölgede emelleri her zaman İngilizlerin var. Avrupa Birliği'nden bu yüzden ayrıldılar. Eski kraliyet günlerine, eski kudretli günlerine ve söz haklarına sahip olmak istiyorlar. Ayrıca göçmen krizi sadece bir bahaneydi. Daha bağımsız bir politika ve daha İngilizce bir politika, dünyaya yayılan ve söz sahibi olan bir İngiltere'den bahsetmek istiyorlar. Bahsettirmek de istiyorlar aslında. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da ve birçok yerdeki tabii ki atılımları ve buradaki birçok operasyonları siyasi, askeri önemli bir ses getirdi. Libya'da olmamızı içten içe istemeyen bir İngiltere ister gibi gözüktü ama her oyununu boşa çıkardık. Şimdi de Kafkasya'da da aynı oyunu oynuyorlar. Fransa'yı Amerika ve İngiltere arkadan ne yapıyor? Kışkırtıyor. Fransa da gidiyor Ermeni'ye silah yağdırıyor. Hindistan'da hala inanın İngiliz ekolünde ve İngiliz sömürge zihniyetinin etkisinde. İngiltere hangi politika uyguluyor? Aynen Hindistan'da uyguluyor. Şimdi bizim İskoçya Başbakanı ile yapılan görüşmemiz tabii ki onları krize soktu. Onların görmediği saygıyı Erdoğan'a gösterince deliye döndüler. Ne yapacaklarını bilemez hale düştüler. Ama bilsinler ki Türkiye bölgede hala hükümran güç. Hissedilen güç, önem verilen güç. Mazlumun bir sıkıntıya düştüğünde hemen baktığı yer Türkiye. Bu bile hepimiz için çok önemli bir artı değil mi? Evet değerli izleyenlerim, şimdi yepyeni konunun gündemde yine karşınızda olacağım ama lütfen beni izlemeye devam edin. Ve özellikle burada İngiltere'nin düştüğü durumu ve Türkiye'nin artık bölgede nasıl işlerin içine karıştığını ve etkili olduğunu görün, saygı gördüğünü görün. İskoçya Başbakanı tepki göreceğini bile bile Erdoğan yanına geldi ve görüştüler, büyük saygı gösterdi. Bu bile güzel bir gelişme. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Türk İslam dünyası. Hepinize görüşmek üzere, hoşça kalın.